Selamlar, hoş geldin. Biraz bize kendinden bahseder misin? Kendini tanıtır mısın bize?
Tabii. Ben Gökçe. Sapienza'dan yeni mezun oldum tıp fakültesinden. Taze mezun olarak karşınızdayım bugün.
Öncelikle o zaman buraya nasıl geldiğinden başlayalım. Bize biraz buraya nasıl geldiğini anlatır mısın?
Okay, şimdi ben buraya gelmeyi biraz böyle son anda olmadı da hani 11. sınıfın sonunda, 12. sınıfın başında böyle bir fikir belirdi. Ondan sonra aynı zamanda üniversite sınavına hazırlandığım için böyle bir danışmanlık arayışına girdim. Arkadaşlarım da vardı hatta, beraber baktık. O süreçte böyle birkaç yerle konuştuk, baktık, araştırdık falan. Hani çünkü şeydi bizim kafamızdaki şey, şimdi üniversite sınavına hazırlanıyoruz, yoğun bir dönem. Kendi başımıza yapmak, hani bir şey kaçırabiliriz, bir belge kaçırabiliriz. Çünkü uzun bir süreç, erken başlıyor. Hani bize son ay, yıl dönem sonunda giriliyor sınav vesaire. Hani farklı bir süreç, hiç bilmiyoruz da. O yüzden ben bir danışmanlıkla çalışmak istedim. Bunun sonucunda biraz araştırma yaptık. Gittik, konuştuk birkaç yerle. En sonunda da Pisa Edu'yla iş yapmaya karar verdik. Yani anlaşmıştık. Öyle bir süreci başlattık. Onlar biraz anlatmıştı bize o zaman. Hani kafamıza yattı, söyledikleri şeyler kafamıza yattı. Öyle bir anlaşmayla bu yola çıkmış bulundum bir 6-7 yıl kadar önce. Ondan sonra o süreçte ben çok kafamı yormadım bu belge işlerine. O yüzden hani şimdi mesela soranlar olduğunda diyorum çok bilmiyorum. Çünkü çok hepsini çok takip etmedim aslında ben. Hani hep şimdi bunu yapalım, şimdi bunu yapalım dediler. O zaman da bir de yani bir şimdi 6 yıl kadar önce olduğu için çok fazla bir internette bilgi de yoktu. Bu yabancı İngilizce bölümler özellikle yeni yeni ortaya çıkan şey. Yani yeni yeni çoğaldı İtalya'da da, farklı yeni üniversiteler eklendi. Öyle olunca benim daha kolayıma gelmişti. İşte gerekli belgeleri toparladık. İşte onları zaten Pisa Edu söylemişti o zaman. Hani şunları toparlayın, şunları yapalım diye. İşte sonra gerekli sitelerde açılacak şeyleri açıldı, hesaplar açıldı falan filan derken üniversite sınavını da yükledikten sonra, konsoloslukla anlaştıktan sonra sadece işte yaz döneminde de IMAT'e hazırlanması kalmıştı. Orada da işte o zaman kitap vermişlerdi. Hani bu kitaplardan çalışabilirsiniz diye. Şimdi belki daha çok kaynak olabilir, yine çok bilmiyorum güncel olarak. Onları da yaz döneminde çalıştıktan sonra IMAT'e girdik. Girdim yani arkadaşımla beraberdi yine. Onu da burada Roma'da Sapienza'da girdim. O zaman Türkiye'de yapmıyorlardı sınavı. O zaman da ilk defa gelmiş bulundum. Hatta Roma'yı ilk o zaman görmüştüm. Okulu ilk o zaman görmüştüm. Ondan sonra sonuçlar açıklandı derken bir anda Roma'da buldum aslında kendimi. Yani biraz böyle çok farkında olmadan ilerleyen bir süreç oldu benim için. Yani çok şey değildi.
Şimdi sen hem Türkiye'de hazırlandın sınava hem de buradaki IMAT'e girdin. Sence aralarında bir zorluk farkı var mı? Hangisinde tıp kazanmak daha zor?
Bence Türkiye'de daha zor. Sınavın kendisi daha zor çünkü. Yani çok geniş bir sınav. Hala iki aşamalı olması lazım diye biliyorum. O açıdan daha zor ama benim şöyle bir avantajım vardı. Ben lise İngilizce yaptığım için hani bu terimler, işte fen, matematik vesaire ya da İngilizce anlamı, hani, o öyle bir zorluğum olmadı benim. Ama bu zaten İngilizcesi iyi olan bir insanın ben üniversite sınavına hazırlanmışsa özellikle IMAT'te çok fazla zorlanacağını düşünmüyorum. Hele bir yaz, en azından bir yaz döneminde çalıştıysa. Hani, o yüzden IMAT'e girmesi bence Türkiye'ye göre daha kolay. Hani, şey dezavantajı var, belki kontenjanlar az olabilir. Belki ben girdiğimde daha az insan giriyordu. Şu an Türkiye'den ve Avrupa dışından, hani, bizim ortak olduğumuz kontenjana giren kişi sayısı artmış olabilir. Ama sınavları karşılaştırıldığında çalışması, hazırlanması daha kolay bir sınav bence.
Peki İtalyan üniversiteleri için genelde girmesi kolay, çıkması biraz zor diyorlar. Buna katılıyor musun?
Doğru. <chuckles> Yani, şey, tıpta da doğru denebilir. Mühendislikte sanırım biraz daha doğru bu duyduğum kadarıyla. Çünkü, yani, alırken evet, görece daha kolay bir sınav. Bir de bizim lise sisteminden çıkınca daha, hani, detaylı öğreniyoruz, ediyoruz. Sınavı o kadar ayırt edici yapmıyorlar. Kontenjan sıkıntısı olabiliyor dediğim gibi. Ama buraya gelince üniversite sistemi bizim alıştığımız eğitim sisteminden, sınav sisteminden tamamen çok farklı olduğu için, hani, ilk öyle bir şok olabiliyor. Öyle bir alışma süreci oluyor. Ona bir adapte olmak gerekiyor. Hani, ben hiç geldiğimde bilmiyordum mesela nasıl oluyor sınavlar, okul nasıl ilerliyor hiçbir fikrim yoktu. Şu an daha çok kaynak da mevcut bu konuda. Yani, işte, videolar var, daha çok gelen insan var artık. Hani, belki şimdi yeni gelecekler daha avantajlı olabilir bu konuda. Ama evet, <chuckles> girmesi daha kolay çıkmasından diyebilirim.
Senin 6 yıllık sürecinde ne zaman alıştım diye hissettin burada kendine?
Burada yaşamaya mı?
Evet, burada yaşamaya. Ya da İtalyan sistemine, okul sistemine de olabilir.
Yani okul sistemini bilmiyorum.
Genel olarak buraya.
Ben tam alışmaya başlarken, yani, aslında, hani, 2. sınıfta o daha okay'di. 3. sınıfta tam derken tam ortasında COVID başladı. Orada çok dağıldık. Yani online sistem, okul ilk defa online yapıyor falan. Çok eski bir okul, sistem hep eskiden geldiği için okulun da online'a geçmesi biraz onları da zor, hocalar da zorlandı yani online ders vermekte Zoom üzerinden vs. Hani, sınavlar Zoom üzerinden derken o süreçte tekrar böyle bir sıkıntı çıktı ama, hani, onu çekersek ilk 1 yıldan sonra oturuyor bence. Çünkü ilk 1 yıl biraz daha şimdi yabancı ülkeye geldim, işte, ev buldum, ne bileyim yabancı dil, dilini bilmiyorsun. Onlarla geçince ilk 1 yılı anlamamıştım ben nasıl geçtiğini. Yani, hani, ilk bir 2. sınıfta "Aha, geldik, bir yıl bitti." falan olmuştu bende en azından.
Ki Pisa burada sana buraya adapte olmanda bir fayda sağladı mı, bir yardımcı oldu mu?
İlk geldiğimizde şeydi, ev bulurken şimdi biz arkadaşımla gelmiştik. Orada yanımızdaydı yani oradan bir çalışan arkadaş orada yanımızdaydı. Hani, bu çevirme işleri falan vs.ydi. Ama onun dışında da yani yanlış hatırlamıyorsam ilk yıllarda özellikle böyle bir şey olduğunda yazdığımızda cevap veriyorlardı. Yani konuşuyorduk, hâlâ irtibat hâlindeydik diye hatırlıyorum. Ama zaten bir süre sonra da şey oluyor, kendin burada arkadaş ortamı, hani, derken, hani, orada kendini kotarıyorsun ama ilk yıl özellikle evet, bir irtibat vardı.
Ev bulmak dedik. Burada birazcık zor bir problem. Belki bundan bahsetmek istersin. Sen şimdi uzun zamandan beri çok ev değiştirmişsindir diye tahmin ediyorum. Doğru mu?
Ben şu an 3. evimdeyim. Son 4 yıldır da aynı evdeyim. O yüzden evet, bir daha da çıkamadım.
Oo, çok iyi.
Yani çıkmak istesem de çıkmaya cesaret edemedim. İlk geldiğimizde evet, bilmiyorum bizim daha mı kolaydı? Şans eseri bir hafta 10 gün içinde bulmuştuk biz. Ama sanırım şu an pek öyle olmayabiliyor. Hani baştan <chuckles> uyarmış olayım. Ondan sonra birinci sınıfın sonunda bir daha değiştirdim. Bir de işte Covid dönemi bittikten sonra geri geldiğimde, Türkiye'deydim o dönemde, bir daha bir farklı bir eve geçtim. Hani biraz muhit değiştirmiş oldum. Ondan sonra da bir daha çıkamadım. Hani yani şöyle, çünkü oda fiyatları değişti mesela, işte ev fiyatları değişti. Hemen dolabiliyor evler, bulunmuyor. Birçok kişi aynı eve yazıyor derken hani cesaret edip de ben çıkıyorum deyip ev arayışına bir daha girmedim. Şu an bir tık daha zor olabilir ama bir şekilde bulunuyor. Yani o oradan soruluyor, buradan soruluyor. Yani o bir şekilde halloluyor. Sadece biraz yıpratıcı ya da zorlayıcı olabilir ama sonuca bağlanıyor. Yani mutlaka herkes bir şekilde ev buluyor çünkü diye düşünüyorum.
Fiyatlar dedik, şimdi 6 seneden beri sadece Türkiye'de değişmedi enflasyon. Burada da birazcık etkiledi diye düşünüyorum. Sen ilk geldiğinde fiyatlar nasıl, ne kadar harcıyordun? Şimdi ne kadar değişti? Biraz bize anlatabilir misin bunu?
Şimdi <chuckles> ben kendimi övmek istemiyorum. Çok tutumlu davrandım diyeceğim ama biraz şey olacak. Kira fiyatları değişti benim anladığım kadarıyla. Yani çünkü şu an ben odama benzer bir oda baktığımda, şimdi benim ev sahibim değiştirmedi, kiram aynı devam ediyor ama benzer bir oda baktığımda bir minimum €30, €50 bir fark var. Hadi bu da hani minimum olabilecek. Çok hani belki 10 evden ikisi böyledir. Belki diğerleri daha fazladır. Hani böyle bir fiyat oldu. Günlük hayatta da yani çok Türkiye'deki böyle 2-3 katı değil. Ama böyle minik minik ay sonunda fark ettirilebilecek belki bir değişim oldu bu son 3-5 yılda diyebilirim.
Geldiğinde kahve cappuccino'ya ne ödüyordun? Şimdi ne kadar ödüyorsun?
O değişmedi herhalde ya. Yani bir 10 sent belki değil. O bilmiyorum, ben mi çok iyimserim yani. Yani değişti ama çok fark ettirmedi herhalde.
Ha, diyorsun ki yani enflasyon var ama o kadar da büyük etkilemedi yani Türkiye'deki gibi bir.
Türkiye'deki birkaç katı şeklinde değil bence. Ya da bilmiyorum, belki buradakine de alıştım artık, çok sorgulamıyorum. Yani bir mimik bir oldu ama hani böyle çok da abartacak derecede değil bence.
Peki tutumlu bir birey aylık ortalama ne kadar harcıyor burada ay sonunda, ortalama bir fiyat verirsen bize?
Şimdi kirayı bahsetmiyorum, kirayı çıkardım. Kira çok değişken bir şey, ne kadar ödediğinize bağlı. Değişiyor. Dışarıda yiyip yemek yediğinize bağlı, dışarı ne kadar çıktığınıza bağlı. Bir de benim mesela son bir yıl tamamen ders çalışıp mezun olma odaklı geçti. Yani çok bu şey bir soru. Yani €400 bence yeter. Çok dışarıda harcamazsanız. Ama gezip tozacağım derseniz bunları da ek olarak eklersiniz üstünüze. Yani hani rahat yaşanır.
Sen buraya gelirken bir danışmanlık şirketiyle gelmeyi karar verdin. Pisa'yı seçtin. Sence bir danışmanlık şirketini seçmiş olmanın yararları genel olarak neler olabilir? Bize bunları böyle bir mesela yani seçmeseydin ne gibi zorluklarla karşılaşırdın sence?
Ben şeyi hiç istemedim. Yani benim arkadaşlarımla beraber birkaç kişi geldik biz. Başvurduk yani farklı bölümlere, şehirlere de olsa. Ben hiç şey istemedim. Ben bu aklımda benim ek yük olsun hiç istemedim. Takip edebileceğime de güvenemedim. Kendime de hani çünkü çok İngilizce bilgi yoktu ve sistem farklı. İşte orada portalda bir hesap açıyorsun, oraya başvuruyorsun. Hepsinin belli bir deadline'ı var. Hani biri kaçınca düzelmiyor falan derken hani böyle biri kontrol etsin, bilen biri yapsın istedim. Hani böyle bir kafa rahatlığı var. Bir sorunuz olduğunda sorabiliyorsunuz. Hani bu böyle mi, şu böyle mi şeklinde. Bir de şimdi artık daha çok gelen insan olduğu için sanırım birbirinizle de konuşup bir ortak bir komünite olabilir. Belki tanışıp beraber eve de çıkabilirsiniz falan. Hani böyle daha bir hazırlıklı gibi oluyor ya da hani o süreçte çok daha kafa rahat oluyor. Bence öyle bir avantajı var. Geldiğimizde de zaten hani yalnız karşılanıyor da sanırım. Ya biz çok rahattık yani sen o gençliğin <laughs> verdiği diyeyim şimdi. Öyle rahattık yani halledilir bir şekilde gelmiştik. Yani şimdi geri dönüp bakınca aslında daha hani ev nasıl bulunacak falan daha büyük şeyler ama o zaman çok farkında değildik. Hani o zaman yanında işte İtalyanca bilen biri ya da daha önce bunu yapmış olan birinin olmasında daha bir güvence veriyor. Öyle bir avantajı var.
Peki son olarak şununla kapatalım. Belki bazıları PISA'nın yardımını almak ister ama bazıları da kendi başlarına bu yola. Sen bu yola adım atmak isteyen öğrencilere, ailelere bir tavsiye verecek olsan.
Yani işte başvuru sürecini iyi araştırın, o deadline'ları kaçırmayın, onlar nasıl yapıyor onu öğrenin. Onun dışında gelmiş olan buradaki biriyle konuşmak, tanıdığınız varsa, hani ulaşabileceğiniz biri varsa faydalı olabilir. Hani buradaki hayatı öğrenmek için işte belki biraz erken gelmeyi tercih edebilirsiniz. Bir de kesin İtalya'ya geleceğim diyorsanız bence dil öğrenmeye başlayabilirsiniz gelmeden önce. Hani çok temel bir seviye bile olsa bir kulak aşinalığının olması bence avantajlı bir şey. Çünkü bende hiç yoktu. Ben hiç İtalyanca bilmiyordum geldiğimde. Çünkü yani aklımda da yoktu. Zaman da ayıramadım sonra. Hani kesin geleceğim diye de hani deneyelim diye çıkmıştık. Öyle olduğu için o bence avantajlı olabilir. Hani en sonrasında öğrenmesi daha hızlı olur. Bir aşinalık oluyor. İnsanlar daha kolay iletişebiliyorsunuz. Bir de hani hazır gelmiş biriyle konuşabilirsiniz. Aklınıza bir soru varsa sormak amaçlı. Bir de ön araştırmayı yapmak gerekiyor. Okul araştırmasını yapmak gerekiyor. İşte hani böyle birkaç okul arasındaysanız oralardan insanlara sorabilirsiniz. Hani biraz daha bilinçli gelmek belki bu ilk yılı özellikle yumuşatabilir diye düşünüyorum.
Harika. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Kendine iyi bak.
Pisa edu, Pisa, Pisa edu. Pisa edu, Pisa, Pisa edu. Pisa edu, Pisa, Pisa edu. Pisa edu, Pisa, Pisa edu.